Dalaman Kültür Merkezi oynatıyor herkesi. Dalaman'ı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Dalaman'ı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Gidelim, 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 gidelim. Bin arabaya gidelim, bin Dalaman'a gidelim. Dalaman'a varınca Gülderi'ne gidelim. Dalaman'ın köyleri çok meşhurdur beyleri. Çifte telli çalınca herkes sallar göbeği. Çifte telli çalınca herkes sallar göbeği. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim.
Saat on bir Antalya Net Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir yirmi beş Kütahyalılar. Gediz Simav Demir T V iyi yolculuklar diler. Mardin Zümrüt Turizm Van Kalesi. Saat on bir Lüks Yalova Seyahat. Bolu Ankara Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir buçuk Tunceliler. Giresun Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat on bir on bir Kütahyalılar. Gediz Simav Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir on bir Van Gölü. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım kolay gelsin. Saat on bir yirmi üç Van Kalesi. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Muş yolu, Mardin Zümrüt Turizm, Kale Seyahat, Efe Tur. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Van Kalesi, Mardin Zümrüt Turizm. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Mardin Zümrüt Turizm. Saat on bir. Van yolu. Saat on bir Van yolu, Ankara, Çorum, Amasya, Tokat, Sivas, Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Mardin Zümrüt Turizm. Van, Bitlis, Malatya, Ankara, Bursa. Demir T V iyi yolculuklar diler. bir elli iki Best Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Mardin Zümrüt Turizm, Metro Turizm. Saat on bir buçuk Esadaş. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on iki Has Bingöl, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki İstanbul Kalesi. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Best Van, Metro Turizm, Mardin Zümrüt Turizm. P T T, İstanbul Kalesi, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki on iki Sakarya V I P Turizm. Saat on iki on iki Sakarya V I P Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. on iki buçuk Besman, Lüks Yalova Seyahat, Yalova Gebze Harem, Demir T V iyi yolculuklar diler. Van Kalesi, Erciş Seyahat, Ankara, Sivas, Erzincan, Ağrı, Erzurum, Van, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki buçuk Besman, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Saat on iki buçuk Pamukkale Turizm, Bandırma, Erdek. Saat on iki buçuk Metro Turizm, Balıkesir, Edremit, Aliağa. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki buçuk Kamil Koç İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki buçuk Kamil Koç, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İki Kamil Koç karşı karşıya. Saat on iki buçuk Van Kalesi, Muştur, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Saat on iki buçuk Gaziantep Ben Turizm.
Ben Turizm.
Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on iki buçuk Lüks Yalova Seyahat Van Kalesi. Saat on iki buçuk Van Kalesi. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım.
Saat on iki buçuk Van Kalesi iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kalesi Villa İstanbul. Besvan Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir. Elazığ Murat Turizm. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ. Demir T V iyi yolculuklar diler. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ. Demir T V iyi yolculuklar diler. Orhan Gazi Tur. Varan Turizm. Saat bir Varan Turizm. İstanbul, Ataşehir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir. Saat bir İstanbul Kalesi, Van Gölü. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir. Muş Ovası. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir Muş Ovası. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. B B Bas, Adıyaman Ünal Turizm. Saat bir Pamukkale Turizm İstanbul. İki Pamukkale peş peşe. Has Diyarbakır, Pamukkale Turizm, İzmit, Karabük, Safranbolu. Has Diyarbakır, Pamukkale Turizm, İzmit, Karabük, Safranbolu. Has Diyarbakır, Has Adana, Balıkesir, Demir T V iyi yolculuklar diler. Has Diyarbakır, Ankara, Eskişehir, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. üç Pamukkale peş peşe. Pamukkale Turizm, Salihli, Sarayköy, Denizli. Lüks Yalova Seyahat. İzmit, Bolu, Ankara. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir. Palandöken Turizm, Ankara, Çorum, Amasya, Erzincan, Erzurum. Has Diyarbakır, iki Has Diyarbakır peş peşe. Demir T V iyi yolculuklar diler. Has Diyarbakır, Ankara, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Has Diyarbakır, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir. Tunceliler. Eskişehir, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Tunceli. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk Kütahyalılar, Demir T V iyi yolculuklar diler. Antalya. Saat dört buçuk Kamil Koç. Biga Çan Yenice, Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor, Elazığ Hazar Turizm, Lüks Yalova Seyahat, Yalova Gebze Harem. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk Elazığ Hazar Turizm, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ. Demir T V iyi yolculuklar diler. Bilecik Seyahat, Gold İstanbul. Gold İstanbul. Saat dört buçuk Pamukkale Turizm, Biga Çanakkale, Tokat Seyahat, Ankara, Çorum, Merzifon, Amasya, Turhal, Tokat. Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Efe Tur yan yana, Isparta Petrol Turizm. Saat on beş kırk beş Erzurum Dadaş Turizm, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum. Demir T V iyi yolculuklar diler. Urfa Cesur, Balıkesir Hakser Turizm, Erzurum Dadaş Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Esadaş. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk Kale Seyahat Ankara. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk Çanakkale Yelken Turizm, Pamukkale Turizm, İzmit, Adapazarı, Hendek, Zonguldak. Demir T V iyi yolculuklar diler. Çanakkale Yelken Turizm, Karacabey, Bandırma, Çanakkale. Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor. Saat iki buçuk Kamil Koç. Kamil Koç İzmir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk Pamukkale Turizm, Sinop Türkay Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk Adıyaman Ünal Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Sinop Türkay Turizm. Pamukkale Turizm, Varan Turizm, Kahramanmaraş Ak Turizm, Van Kalesi, İstanbul Kalesi, Metro Turizm, Sinop Türkay Turizm, Yeni Diyarbakır, Salihli Güven, Villa İstanbul, Kamberoğlu. Saat iki buçuk Salihli Güven, Manisa Akhisar Salihli. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk Uludağ Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk Alaşehir Sarıkız Turizm, Manisa Alaşehir Denizli, Kale Seyahat İstanbul Kırklareli Lüleburgaz Babaeski. Demir T V Kahramanmaraş Ak Turizm. Kamil Koç nereye? Van, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Varan Turizm, Kahramanmaraş Ak Turizm. Saat iki buçuk Van Kalesi. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat iki buçuk. Villa İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Ya da hem çekiyor yani ha.
Evet kaptanım iyi yolculuklar.